Şimdi gözün evrimi nerede başlıyor biliyor musun? Terliksi hayvan diye bir şey bilir misin? Kamçılı. Hah, orada başlıyor. Nasıl bir organ biliyor musun? Organ bile değil. Işığa duayı duyarlı hücre. Tek hücre. Işığa duyarlı. Orada başlıyor evrim. Ve en sonunda göze geliyor.
Geçenlerde Celal Hocam o devirde de işte tek hücreli canlılar vardı. Onlar da ışığa duyarlıydı. Göz o zamanlar yavaş yavaş gelişmeye başlamıştı diye ortaya çıktı. Ben de aldım. Ee, sana dedim hocam çok gelişmiş bir göz. Hem de en mükemmelinden. Hatta hocamdan daha da iyi görüyordur yani o derece gelişmiş bir göz. Öyle deyince bayağı bir rahatlamıştır tahmin ediyorum. Celal hocama trilobit bakın dört yüz on yedi milyon yıl ve üç yüz elli dört milyon yıl arasında. Tekrar ediyorum, dört yüz on yedi milyon yıl. Ben şu an trilobitimizin gözlerini burada görüyorum. Jilet gibi gayet düzgün, yani mükemmel petek gözlere sahip, mükemmel bir görüş kabiliyeti var. O zaman daha adamlar hücre aşamasında gözün ilk alametleri oluşmaya başlamıştı diyorlardı.
Evet.
Ne alaka, bakın dört yüz milyon yıl önce adam cayır cayır Celal hocamdan daha net etrafı görüyor. İsterse gelsin beraber bir kapıştıralım. Tabii olduğu gibi de kalmış kerata, gıcır gıcır, bakın plastikten yapmış gibi orijinal, gerçektir yani. Gerçek trilobit. Zehir gibi gözleri de keratanın. <laughs> Bayağı da şeker bir şey. Ve her birinde ayrı bir mercek var bakın. Çok fazla gözden oluşuyor. Her birinde mükemmel mercek. Her birinde tam e, ilgili noktaya görüntüyü düşürüyor. Ve her biri için bir sinir sistemi var. Düzgünce alıp onu getiriyor. Bu minik kafasına keratanın görüntü olarak veriyor. O da duruma göre arkadaşlarının mı var, etrafında çevresinde kim var? Yiyecek içecek durumunu tespit ediyor kerata. Çok net görüyor yani maşallah. Ee, bu da Celal hocamıza bir delil.
Evet.
Bu trilobit gözlerin, trilobitin gözlerinin oluşumunu Darwinistlerin açıklama şekli var. Rezalet, rezalet, rezalet. Hayvan kumların üstünde orada kristal parçaları varmış. Onları alıyormuş, gözüne yapıştırıyormuş. Yani tam bir kepazelik. O mercekleri oluşturmak için yani yerden alıyormuş onları. Gözüne yapıştırmış böyle lens yapıştırır gibi ve bu şekilde gözlerini oluşturuyormuş hayvan. Ya ben bu adamlara ne diyeyim? <laughs> Yani hayvan alacak taşı, yontacak ve mükemmel bir mercek haline getirecek, alıp gözünün üstüne koyacakmış. Ondan sonra görmeye başlayacakmış.
Diyor ki bakın, gözü düşünmek çoğu zaman beni teorimden soğuttu. Çünkü kırk parçanın aynı anda yaratılması gerekiyor gözün çalışması için. Yani mükemmel bir optik sistem var. Dünyanın en kaliteli televizyonunda bile şu elde edilen görüntü, beyinde meydana gelen görüntüyü elde etmek mümkün değil. Şu an mesela vatandaşlarımız televizyonda seyrediyorlar bizim konuşmamızı.
Hı hı.
Televizyonda görüyorlar, odanın içinde görüyorlar. Televizyon onlardan ya bir iki metre ya üç metre, bir buçuk metre uzakta görünüyor. Fakat mükemmel bir netlikte görünüyor beyinlerin içinde olduğu halde. Halbuki televizyon beyinlerin içinde. Ama televizyon dışarıda gibi görünüyor. Allah ne kadar mükemmel yarattığını onlara göstertiyor. Bir de onu gören var, birisi var, biri görüyor. Yani bir göz de ayrıca görüyor. Hem görüntü var, hem de görüntüyü gören biri var içlerinde. Yani Darwin'in hiç açıklayamayacağı bir konu bu zaten. Gören kim konusuna hiç girmiyor. Bak, gözü düşünmek çoğu zaman beni teorimden soğuttu.